Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Buzz Işıkyılı karakterini deniyoruz. Yeni gelen karakter arkadaşlar. Buzz Işıkyılı karakteri. Ücretsiz de arkadaşlar, efsanevi de bir karakter. Hatırlıyorsunuz ki. Ya, birçoğunuzun almış olması gerek. 3 tane modu var karakterin. Öncelikle şunu da göstermemiz gerek. Şöyle Buzz Işık Yılı'na bir tane girelim. Nerede Buzz Işık Yılı?
Turbo boost activate.
Buzz Işık Yılı karakterin adı. Bir tane aksesuarı, bir tane de hiper şarjı var. Lazer modu var. Arkadaşlar öncelikle karakteri deneyeceğiz. Ondan sonra da 3 modda oynayacağız. Hem 3 kere deneyeceğiz. Modlarını da ayrı ayrı olarak hem de oynayacağız. Modlarını oynayacağımız modları seçeceğim. Lazer modu, kılıç modu, kanat modu.
Turbo boost activate. Let's make things interesting.
Kılıç modunda böyle bir emoji var arkadaşlar. Pardon, lazer modunda. Öncelikle deneyelim. Eğitim alanı diyelim. Lazer modunu size göstereyim ben. Ondan sonra şey yaparız arkadaşlar.
Blast off.
Arkadaşlar bu arada şunu da söylememiz gerek ki çok iyi bir karakter. Yani maalesef 4 Şubat'ta gidiyor oyunda. 4 Şubat'a kadar aktif. Karakter ücretsiz aldığınızda bazı hediyeler geliyor. Lazer modu da çok iyi ama ben en çok kanat modunu sevdim. Lazer moddaki ulti şu şekilde arkadaşlar.
Turbo boost activate.
Hasar veriyor ve canını azaltıyor düşmanın. Ultisi çok iyi lazer modun. Şimdi ultiyi hiper şarjlı şekilde deneyeceğiz. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hem daha çok hasarlı yakıyor hem de daha fazla hasar veriyor. Oyunun sesini kısacağım. Çünkü çok sesi geliyor. Benim sesim duyulmuyor sanki.
Turbo boost activate.
Aksesuar arkadaşlar, bütün modlarda şöyle bir aksesuar var. Aksesuar hasar veriyor mu çok merak ettim. Onun için bir sefer daha deneyeceğim. Şu şekilde hasar vermiyor.
Batteries are fully charged and ready to go.
Sırada Buzz Işıkyılı karakterinin kılıç modunu deniyoruz.
Blast off. Roger that.
Böyle bir emoji de pardon. İşte bu kılıç modu şeyi deneyelim. 4 Şubat'a kadar aktif diye de altta yazıyor. Sınırlı süreli savaşçı diye şurada yazıyor. Kademe max normalde arkadaşlar. Bir de o hani kupa yolu ödülü var ya, birazdan göstereceğim onu size. Oradaki şey neydi adı?
Batteries are fully charged and ready to go.
Oradaki kupayı Buzz Işık Yılı'yla oynayıp ne kadar ilerlerseniz şey yapabiliyorsunuz. İlerlediğiniz yerdeki kutuyu açıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle çok güzel vuruyor. Çok hızlı vuruyor. 2400 hasar veriyor. Şimdi sade ultisini deneyelim. Ultisinde şöyle bir özellik var. Uçuyor, hasar veriyor. Hiper şarjlı ultisi de tabii ki onun bir güçlüsü arkadaşlar. Çok bir farkları yok mu? Var mı? Yok.
Bu arada hiper şarjındaki normal verdiği hasarı da deneyeceğim. Onun için şu anda tek yapmaya çalıştığım şey karakterin hiper şarjını doldurmak. Bundan sonra da size benim en sevdiğim dediğim şey modunu göstereceğim. Kanat modunu. Ondan sonra normal modlara başlayıp oynayacağız. Ultisini gördük. Hasarı 2527 artıyor. Çıkalım. Aynı aksesuar görmüş olduğunuz gibi. Son olarak da kanat modu. Böyle bir şeyde kanat modunda var. Onun ismini bilmiyorum ya. Şunun bir de ustalığı var arkadaşlar. Ve basit ilerlenen bir ustalık. Şu arkadaşlar size dediğim şey. Şundan ben şu anda 125'e kadar geldim. Şu buradaki kutularda görmüş olduğunuz baz ışık yılıyla veya max kademede bir bazı karakterlerinizle oynayıp ne kadar ilerlediyseniz size o kutuyu veriyorlar arkadaşlar. Mesela atıyorum ben 1000 kupaya mı geldim? Bana bunu verecekler. 400'e mi geldim? Bunu. 3000'e mi geldim? Bunu. Sıfırda mı kaldım? Bunu verecekler. 100'e mi ulaştım? Bunu. Öyle arkadaşlar. Ama bir tane veriyorlar. Hepsini vermiyorlar yani ulaştığınız kadar. Birisi alıyor. Neyse. Baz ışık yılının kanat modunu deniyoruz. Ondan sonra da modlara başlayacağız artık. Kapatır mısın şu kapıyı? Ve de çık.
Buzz Lightyear to the rescue.
Evet arkadaşlar, menzili şu şekilde. İki tane şey atıyor ama bakın. Ne kadar yakınlaşırsanız o kadar fazla vuruyor. Şimdi en dibine gideceğim. 2000 2000 vuruyor. Kılıç modunun bir aynısı gibi bir şey diyebiliriz. Sadece daha çok hasar veriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi normal modlarda denemeye başlayabiliriz.
Buzz Lightyear at your service.
Arkadaşlar bu arada bazı şeyler seçip oynayacağız. Mesela tek temizlikte ilk başta temizlik oynayacağız. Lazer moduyla oynayacağız. Ondan sonra savaş topu, pardon, tek hesaplaşma mı olur? Tek hesaplaşma olmayabilir. Evet. Savaş topu biliyor. O zaman şöyle yapalım. Şimdi iki tane uzun menzilimiz var. Lazer modu ve kanat modu. Lazer modunu temizlikte deneyelim. Kanat modunu ya da lazer modunu sıcak bölgede deneyelim. Kanat modunu tek hesaplaşmada, kılıç modunu da savaş topunda. Evet arkadaşlar, buldum. Başlıyoruz.
Şımarma lan. Vallahi komik değilsin. İki tane buzz ışıkyılı. Bir tanesi biz, bir tanesi de şu Ale.
Batteries are fully charged and ready to go.
Evet, şu şekilde benim hasar vermem gerek düşmanlara.
I'd call that a success.
Hasar vermezsem süperim de olmaz çünkü. Şöyle bir tane vuralım. Doğduğu gibi hasar almak galiba onun da çok hoşuna gitmedi. Bu geberdi. Ben de geberdim. Orada ne kadar çok durursak sıcak bölge o kadar iyi bizim için.
Buzz Lightyear, come in peace. Hey!
Şöyle hiper şarjlı ultimizi deniyoruz arkadaşlar. Bal üzerinde.
I'd call that a success.
Eyvah. Neyse o geberdi zaten.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Evet, şöyle ultimizi atacak bir adam arıyoruz. Eyvah. Onu niye öldürüyorsunuz şimdi?
I'd call that a success.
Ben ultimi hangi şahsa atayım? Evet, bu arada çok az kaldık. Yani bittik neredeyse arkadaşlar, kazandık.
I'd call that a success.
Takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi İsmail abi. Artı görmüş olduğunuz gibi 7, 8 mi 7 mi anlayamadığım bir kupa verdi.
Rare.
Evet, bu 8 kupa normal yoluna verdi.
Buzz Lightyear at your service.
Evet, kılıç modunu savaş topunda deneyecektik. Ondan sonra da son olarak ödül avı. Evet, bu arada üçümüz de şey olarak geldik.
Batteries are fully charged and ready to go.
Herkes de kılıç modu seçmiş. Bence de seçilebilecek en iyi mod kılıç modu olduğu için olabilir. Bakın şimdi. Geldim. Kesinlikle ben seni alırım.
Yes!
Eyvahlar olsun. Nasıl tutarsın onu? Hadi atın arkadaşlarım artık. Havada.
To infinity and beyond!
Eyvahlar olsun. Kötü hasar aldım. Shelly ultiyi basmayabilirdi. Normal vurabilirdi. Yine öldürdüm. Eyvahlar olsun. Bu çok kötü oldu.
To infinity
Abi 3 tane Buzz ışıkyılıyız. Hadi ya. Buzz ışıkyılı şu anda yanlış bilmiyorsam oyunun en iyi karakteri, bana göre değil. Yani hem bana göre hem de başkalarına göre. Hadi sen onu da kesersin baba.
Buzz Lightyear, come in peace.
Eğer onu da keserse golü atar. Attı.
Savaş topunu da hızlı bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şimdi ise
Roger that.
neydi onun adı? Ödül avına geçiyoruz. Kanat modu arkadaşlar.
Blast off!
Başladık. Şımarma. Vallahi şımarma. Komik değilsin. Oo, ödül avında iyi haritadayız bu arada. Buzz ışıkyılı için. Kanat modu için de çok iyi bir tane harita. Çünkü hani yakınlaştıkça hasar veriyor. Bir anda önümüze çıkarlarsa vururuz vururuz öldürürüz. Mesela bunun gibi.
To infinity and beyond! Maximum power!
Evet. Ben şöyle kaçabilir miyim arkadaşlar? Hayırdır lan? Sen şimdi bana bunu niye? Bakalım hangi kılıç modu alacak? Şu anda yeniyoruz bu arada. Maç hızlı bitmesin lütfen. Hiç hızlı bitmesin. Hatta çok normal şartlarda çok yavaş bitmesi gerek. Buzz ışıkyılları lütfen dikkat, pardon.
Batteries are fully charged and ready to go.
El Primo ve Buzz ışıkyılı lütfen aşırı dikkat edin. Kaybettik. Kim öldü? El Primo ölmüş. İstediğimiz gibi olmadı. Oldu mu? Olmadı. Üzüldük.
To infinity
Ustalık ödülünü de alalım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.